Hattımda Star Gazetesi Dış Haberler Müdürü Saadet Oruç var. İyi akşamlar Saadet.
İyi akşamlar Ardan Zentürk, iyi yayınlar.
Saadet, benim yayın akışımda bu bağlantı yoktu ama rejiden çok önemli bir uyarıyla hemen bağlandık sana. Çünkü anladığım kadarıyla elinde Halk Bankası'na dönük bir operasyonu daha da anlamlı kılacak bir rapor olduğu ifade ediliyor. O raporu senden alabilir miyim?
Evet Ardan Zentürk, bu rapor United Against Nuclear Iran, yani İran nükleerine karşı bir kuruluşun hazırladığı bir rapor.
Evet.
Ve bu kuruluşta tanıdık isimler eski Büyükelçi Richard Holbrooke, eski CIA Başkanı Jim Woolsey ve Orta Doğu uzmanı Dennis Ross var. Peki bu raporda Halk Bankası ile ilgili neler yazıyor?
Oo.
Özellikle Halk Bankası'nın İran'a yönelik nükleer yaptırımların kalkmasının ardından ne kadar kilit bir banka haline geleceği ve 2011 yılından bu yana adeta bankanın bütün çalışmaları mercek altına alınmış, alt alta yazılmış. Örneğin Hindistan gibi ülkeler İran'a yönelik petrol anlaşmalarında bütün para transferlerini Halkbank üzerinden yapıyorlar ve Cenevre'de süren ve şu anda resmileşmesi beklenen İran'la Batı arasındaki anlaşmanın yasallaşması durumunda Halkbank son derece kilit bir noktaya gelecek ve buradaki para transferleri açısından kritik bir noktaya gelecek. İşte İran nükleerine karşı savaş açmış olan böylesi bir kuruluşun raporunda da 2011 yılından bu yana Halk Bankası'nın bütün girişimleri, bütün adımları mercek altına alınmış ve İran'ın Ankara Büyükelçisi Ali Rıza Bikdeli'nin yaptırımlar kalktıktan sonra enerji projelerinde Halk Bankası'nın ne kadar kilit bir noktaya geleceği de bir anlamda anlatılıyor.
Evet. Mercek altında.
Çok uzun bir rapor. Hindistan gibi sadece Türkiye değil, farklı ülkelerin İran'la petrol yaptırımlarında, petrol yatırımlarında düzeltiyorum, Halkbank'ın ne kadar kilit olduğunu ve ne kadar yüksek paralarda bir transferin söz konusu olacağı anlaşılıyor. Dolayısıyla Cenevre'de geçtiğimiz aylarda devam eden, geçtiğimiz haftalarda nükleer müzakerelerin hemen ardından bu operasyonun gelmesi ve İran petrolü konusunda bu kadar kritik bir rol oynayan Halk Bankası'na ilişkin operasyonla ilgili fotoğrafı biraz netleştiriyor gibi Ardan Zentürk.
Çok teşekkür ediyorum Saadet Oruç. Aynı zamanda editörüm Tuncay Öz'e de teşekkür ediyorum. Bu ani gelişmeyi, bu rapor bilgisini senin vasıtanla bana ulaştırdığı için.